Evet, havalar ısındı ve artık kamp zamanı geldi. Biz e, ufak ufak kamp işlerine başlıyoruz bugün. Şimdi karavanımızı almaya gidiyoruz. Akşamdan hazırlıklarımızı yaptık. Şimdi karavana doğru ilerliyoruz. Akşam yakmak için odun hazırlıyoruz şimdi. Böyle odunlarımızı götüreceğiz. Kazanımızı da hazırladık. Ne kadar havalar ısınmış olsa da gece serin oluyor. Ayrıca ateş başında da çok keyifli oluyor oturmak. Onun için odunlarımızı toparlıyoruz, hazırlıyoruz şimdi. Gel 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 gel. Dur.
Şarjlı şeyimiz nerede bizim ya? Onu bulamadım. Rafa mı koydum? Ha?
Tıkladı mı? Tamamdır. Okey. O da tamam. Bağlantılar tamam. Şimdi çıkıyoruz. Karavana su almak için durduk. Aldık. Yola devam ediyoruz. Evet, kamp alanımıza geldik. Arkadaşlarımız da gelmişler. Biz sona kalmışız. Şuranın güzelliğine bakın ya. Doyamıyorum ben buraya. Yerleşiyoruz arkadaşlar.
Var dolu tüp var, yapma yani.
Ha, getirdin mi?
Tabii.
Ama içeride tüpün var senin.
O ayrı.
Ha, öyle mi?
Kaliteli olan.
Dışarıdan sonra tüp alacağız içelim diyor. Dedim koy Allah'ım.
Şey yapsak daha mı iyi olur? Böyle iki mangal yaksak çok bir anda yaparız.
Bağrından kopmuş gelmiş.
Artvin'in.
Artvin'in.
Hayır. İşte Maharettin'i çok sergilemeyi seviyor.
Yüzde on düşse de, yani yüzde on düşse de
Benim sap o kadar uzun değil.
Psikolojik olarak ama atıyorum.
Gökhan sandalye, ha kimin sandalyesi? Şunu kurtar bir geriye çek.
Ben ablama yazarım.
Bunu bence yakmaya bile gerek yok.
Ama onun sigortası var.
Sanat müziğinden şu müziği çal de onu çalayım yani. Hani şey yapıyorum hani kendim dıngırdatıyorum da.
Bence uğraşmıyor. Uğraşsa onu da çal- çalar.
Biraz, Biraz uğraşmakla alakalı.
Yeğenlerime falan öğrettim, hep şey yaptım. Daha doğrusu bizim pet.
Ya aslında ona hiç gerek yok ki. Bak yeterince var.
Çöpler zaten bayağı aldı.
Yardım edeyim mi?
In the depth of my heart, a flame burns bright, a passion that won't depart.
Günden sonra ayın on beşinde falan çıkacağız.
Şey, Şener, dur sandalye lazım olacak. Şey. Aha. Ya, Oktay.
İki tane sandalye burada var, bir tane daha sandalye.
Evet, biz yemeğe oturuyoruz artık. Bize afiyet olsun.
Hayır, var bir tane daha var sandalye.
Ha, sen kimseden habersiz geleceksin buralarda doğum günü kutlayacaksın. Ha. Bu söndü lan. Söndü bu.
Olsun yakarız
Daha
Dur
Hadi.
hemen.
çekelim.
üflenmeden söndü bu.
He.
Ya.
Nihat nerede? Damat. Bu ne abi?
Ya o zaman hep birlikte nice senelere inşallah.
Öyle kaçıp da kaçıp da. İnşallah, inşallah hep beraber. Ha, inşallah.
Ya Tanju abicim.
Birthday to you.
Ayaklarınıza sağlık.
Ablamda çok selam var. O çok üzüldü gelemediği için.
Evet, Binnur öğretmenim.
O biraz rahatsızlığı hemen.
Merhaba, hoş geldiniz.
Belki canım yanar ama yandığı gibi siler en azından, bir daha da tövbe aramam. Tanımam inan, yoluma çıksan belki canım yanar ama yandığı gibi söner en azından. Beni öldüren de yoktur divan.
Oba! Gel hadi gel.
İzmir'in dağlarında çiçekler açar. Altın güneş orada sırmalar saçar. Altın güneş orada sırmalar saçar. Düşmanlar yel gibi kaçar. Bozulmuş düşmanlar yel gibi kaçar. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. Bir kafada şeker ezer aynada, aynada gibi temiz, kafası leziz, yürüyorlar saraya, saraya.
Bu gezegene inemedim abi. Gökyüzü masmavi.
Evet. Herkese günaydın.
Evet, kahvaltı hazırlığı var şimdi. Herkes bir yandan ortalık toparlanıyor. Bir yandan kahvaltı hazırlığı. Ali Bey, ne yapıyorsunuz?
Güzel bir menemen yapıyorum. Menemen soğanlı mı olur, soğansız mı?
Hadi. Evet, nasıl yiyorsunuz? Soğanlı mı, soğansız mı? Ben de yerim.
Bizim gurmemiz Ercan abi. Ercan abi ne derse olur.
Akşam soğuyor, soruyordu soğanlı mı soğansız mı? Ali iki, iki tencere yapıyorsun menemeni. Biri soğanlı, biri soğansız.
Ali abim hangisinde iddialı?
Yalnız soğansız diyenler sonra soğanlıdan yemesin.
Ali abi hangisinde iddialısın?
İkisinde de.
O zaman ikisinden de yeriz.
Bizim için fark etmiyor soğanlı soğansız. Nasıl?
Soğanlı yemedim.
Ha, Ali hep soğanla yapar. Hı hı.
Biz şey Samsun usulü yapıyoruz.
Hı, çakallı.
Çakallı menemeni.
<laughs>
Kaşarlı. Sadece yumurtanın sarısıyla.
Çakallıda soğan koymuyorlar.
Ha?
Çakallıda soğan koymuyorlar.
Şey, yumurtanın da sadece sarısı ve kaşar.
En son onlar domatesi büyük büyük koyup ezmeyle eziyorlar.
Hı hı.
Ben girdim mutfaklarına baktım hepsine.
Arkadaşım çok güzel çakallı da yapar yalnız yani.
O zaman bir dahaki bir dahaki sefere de.
Elleri, elleri çok lezzetlidir. Tatlıda herkes Vildan abla eline sağlık diyecek, tamam mı menemen için?
Menemen için tamam.
Benimki tamam.
Evet. Yumurtaları da ben pişireyim. Hep kamera arkası olmuyor.
Alırız alırız sen otur.
Evet. Hafiften yağmur atmaya başladı ve biz de toplanıyoruz. Toplandık. Evet. Vedalaşma zamanı geldi. <laughs>
Böyle böyle gidiyoruz ya.